Günaydın, günaydın. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir pazar günü yine ve ben artık ketojenik besleniyorum. 3 hafta oldu. Yani 3. haftamın son günü bugün. Ve ketojenik beslenmemin bitmesine son 3 gün kaldı. Bu 3 günü sizlere vloglamak istiyorum. Ketojenik beslenmede nasıl bir gün geçiriyorum, neler yiyorum ve neler yapıyorum. Hadi o zaman vlog başlasın be. Başlasın. Hoş geldiniz. Gidiyordum. Bu arada ben dün regle oldum ve 2 gündür böyle yani durmadan uyumak istiyorum. Durmadan hiçbir şey yapmak istemiyorum ya. Hiçbir şey. Bütün gün evdeydim, dün çıkmadım. Ağrım çok oluyor benim ilk gün çünkü. Ve bugün de yürüyüşe gidemedim. Bir kalktım saat 8 olmuş. Artık 8'de zaten Adana yanıyor. Adana yanıyor. Şimdi kahve içiyorum bu arada. Bir krep tarifi yapmak istiyorum. Ketojenik bir krep tarifi yapacağım. Hazır ketojenik besleniyorken tabii ki de Instagram'a o kadar güzel tarifler atmamak olmaz. Şimdi ketojenik krep tarifi yapacağız. Aynı zamanda buraya da çeksem mi bilmiyorum. Bence Instagram'dan izlersiniz. Yani yaklaşık 2-3 haftadır bunu aynı şeyi yiyorum. Şurada biraz cevizlerden tırtıkladım. Salatalık var, biber var, dereotu var. Bu böyle parmesanlı bir omlet, yumurta yani sadece çırpılmış öylesine. Bu da zeytin ezmesi, yemek zorunda kalıyorum şu an çünkü zeytinim bitmiş evde. Aslında mantarlı falan da vardı. Bugün canım mantar falan istemedi. Bu şekilde yaptım omletimi. Yani fix kahvaltım budur. Pankekler nasıldı? Krepler.
Çok güzel.
Ne kadar güzel.
Harika. <laughs> Çok güzel.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Saat 11. Evet, yemek yiyebilirim. Başlıyorum. Deli gibi acıktım. Nereye gidiyoruz Lütfü? Yine bir asansörde.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Gezmelere. Pepe'nin post saati.
Ay. Ay, ne yapıyor bu adam ya?
Sarhoş ya çünkü.
Ay gerçekten sarhoş. Elveda maalesef sonraki hayatımda gel. Yalnız Adana yanıyor.
İlk durağımız buraya toprak almaya falan geldik şu an. Zaten çiçek almayacağız galiba. Bir sürü çiçeğimiz olduğu için evde ama bir toprak falan almaya geldik öyle. Bayağı güzel bir yermiş burası da. O tarafta ne varmış acaba? Yeni bebeğimiz. Bundan sonra bavul almaya gidiyoruz şu an. Şu an bavulları aldık ve Lütfü'yle ayrıldık. O kendine kıyafet bakıyor. Ben de biraz kendi kendime geziyorum. Ve AVM tıklım tıklım dolu. Vallahi tıklım tıklım. Çılgınlar gibi herkes geziyor. Bavullarımızı aldık. Bir tane de sırt çantası aldım, o da içinde. Mavi benim. Mavi benim rengim. Mavi, mavi, masmavi. Gözleri boncuk mavi. Aşkım uçak kalkıyor aşkım. Eve geldik. Sonrasında ben biraz bitkilerle uğraştım. Kaktüsleri falan diktim. Böyle sukulentler, kaktüsler, saksılarını değiştirdik. Ve size kokomuzun yerini göstereyim. Kokomuz burada. Çok güzel bir bitki. Benim çok hoşuma gitti. Ayrıca bunların falan saksılarını değiştirdik. Şunları deneyeceğim, bir olacak mı bilmiyorum ama böyle bitkilerle uğraşmalı bir pazar günü oluyor <laughs> bizim için. Çok güzel oldu bence, ben ama bayıldım. Sukulentimi de göstereyim. Öyle bir şey diktim. Çok güzel. Demin çekiyor sanmışım, çekmemiş. Şu an ara öğün yapıyorum. Fındık yiyeceğim, biraz badem yiyeceğim. Çok acıktım çünkü. Akşam yemeğim biraz nasıl görünüyor bilmiyorum ama yani gayet lezzetli benim için. Kabak yaptım. Üzerinde parmesan var. Birazcık daha peynirim var. Salatalık ve yeşil soğan. Normalde et yemem lazım ama hiç et canım istemiyor. Ben de bu şekilde peynirlerden biraz daha faydalanmak istedim. Günaydın, günaydın. Bugün ikinci günümüz ve bugün günlerden pazartesi. Ben şimdi uyandım böyle saat 7 gibi falan. Yani 6:45, şu an saat 7. Öyle söyleyeyim. Bu arada benim buramda da lekeler var. Beni takip etmeyenler Instagram'dan söyleyeyim. Ben lisede bıyıklarımı ağdayla aldırdığım için benim buramda böyle yanık lekesi gibi kaldı. Bunun için Eylül'de tedaviye gideceğim. Eğer aklınıza takılırsa sizin için de açıklamış olayım. Ori'ye de bir günaydın diyelim o zaman. Ori! Günaydın Ori! Yine günaydın. Sabah fix. İlk işim Hindistan cevizi yağlı kahve içmek. Takipçilerime söylemek istediğim şey var mı? Söyle.
Seni sevenler gerçekten çok seviyor.
Hı hı.
Ama o yerenlere de sinir oluyorum. <laughs> Mikroplar.
Niye sinir oluyorsun peki? <laughs>
Evet, kötü. Yani hiç tanımadan bilmeden kötü yorumlar yapıyorlar.
Bence de haklısın. Bana yapmacık diyenler var.
Tanısalar evet, evet.
Neler diyorlar anne?
Orijinal değilmişsin.
Evet.
Orijinallik nasıl oluyor? Kendisi mi orijinal acaba?
Vay be, iyi giydin. <laughs> Bir de beni sevenler için bir şey söyle bari.
Hadi. Seni sevenler beni çok gururlandırıyor, çok mutlu ediyorlar yani.
Annemdensin. O zaman.
Kızımı gerçekten çok sevdikleri için ben de mutlu oluyorum.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Öpüyorum seni.
Hadi çok öptüm. Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz. Selina da dünkü yaptığım krebi yiyor. Şöyle göstereyim. Nasıl olmuş peki?
Aşırı güzel.
Vay be. Meksena da bugün süslenmiş. Bakın göstereyim. Asistanıma bakın be. Vay be. Saçlara <laughs> bak, çok güzel. <laughs> Oh göm.
Yani bir Pepe Cookie'nin
Yiyemiyorum, sen göm. PeppiCookie'nin asistan olmak nasıl bir duygu?
çok güzel bir duygu. Böyle hazırlanmak gerekiyor, süslenmek gerekiyor. Çünkü kendisi çok güzel oldu.
<laughs> Tabii şu halim. Bu pişman. <laughs> En pasaklı.
Ay çok.
Acıktım. Çok açım. Evet, bir ketojenik Pepe'nin kahvaltısında bugün yine peynirli yumurta var. Bugün çok klasik bir şey yapıyoruz. Pardon, bugün çok değişik bir şey yapıyoruz. Dünyanın en değişik kahvaltısı. Peynirli yumurta. Vay be. Bu arada bu peynir değil, çökelek.
Vay be.
Bizim oranın çökeleği. Çökelek sündürmesi yapıyoruz. Çökelek sündürdük ve üzerine yumurta kırdık. Bu arada normalde benim kahvaltım mantarlı, biberli, yeşil biberli böyle bir omlet, bir de parmesanlı falan. Ama ben biraz ondan sıkıldım. Son 2-3 gündür bu çökelekli yumurtayı yiyorum. Çünkü çökeleği çok seviyorum. O öyle uzuyor, eriyor ya. Ay bayılıyorum ona. Çok güzel. Yanına da salatalık, biber, yeşillik. Yeşil mi yeşil bir tabak beni bekliyor olacak. Zeytinim de bitmişti. Bak Allah, onu da almayı unutmuştum. Şimdi aklıma geldi. Bir de ceviz var tabii. Ya da badem fındık falan. Muhteşem kahvaltı. Çökelekli yumurta, avokado, yeşillikler, yeşil biberler, salatalıklar ve ceviz, fındık, badem. O zaman bana afiyet olsun.
Keto'da 3. hafta. Baş ağrısı var. Biraz gergin. Şimdi yanına gidelim. Merhabalar.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Keto'nun <laughs> kızıl çevresinde açlıktan ölüyorum. Açım.
Bu arada gözlerinizden artık belli oluyor hani o yorgunluk, o şey.
Oluyor mu? Çok yorgun hissediyorum kendimi. Aç.
Aç. Acıktım.
Hem aç olup hem iş yapmak da.
Beynim yanıyor. Bir de hiç... Ya şu an gitti kafam. Bugün ne yaptığımı da bilmiyorum. Bir şeyler yaptım ama Allah hak getire yani.
<laughs> 2 gün sonra herkes arıyormuş. O iş yanlış, o iş yanlış.
Neyse bir şeyler hallettik değil mi Meksika?
Hallettik hallettik.
Ya inşallah.
Nokta var, ondan sonra koptu.
Gittim yani. Öğleden sonra ben yoktum.
Evet.
O işleri yapan kimdi bilmiyorum. Umarım her şey hayırlısıyla <laughs> güzel bir şekilde sonlanır.
Evet. Ne
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
kadar zor mesela.
Yani şöyle, hani ketojenik beslenip de diyet yapmasaydım zor değil. Ama şu an keto fasting yapıyorum. Zaten 11'de bir kahvaltı yaptım. Hani ara öğün yaptım güya 3'te çerez şey ağzıma tıktım yani resmen açlıktan.
Hı.
Ama bu yani ben buna dayanıyordum aslında ama artık 3. haftamda galiba biraz baş ağrılarım daha da arttı. Yani diyet yaptığım için bence beni daha çok zorluyor. Çünkü yemek saatlerim var ve böyle gerçekten ciddi anlamda başım felaket ağrıyor. Özellikle şöyle 3,5-4 gibi böyle yani şu gözlerimin arkasından böyle başımın şu üst kısmına kadar böyle full başım ağrıyor. Açım yani. Özet olarak açım. Böyle bir karpuz olsa yemez miydik? Şöyle sulu sulu. Ağzım sulandı yemin ederim. Valla domatesin üzerine tuz döküp yemek bile istiyorum. İnanır mısınız? Ona bile muhtacım şu an. Evde salatalığım da bitmiş. Yarın pazara gideceğim. Salatalık da yok evde. Salatalık bari yiyordum. O da gitti.
Bir şey daha bitmiş diyordunuz.
En iyi zeytin alacaktım.
Ha evet, işte zeytin.
Ay ay ay.
Ama şimdi hani siz diyet falan diyorsunuz, yanlış anlamasın. Hani anlamak isteyenler çok fazla oluyor. Siz bunu istediğiniz için yapıyorsunuz.
Aynen, hani bana sen zayıfsın zaten falan diyenler olursa da ben biraz kendimi mutlu hissetmek istiyorum. Ben normalde 2 sene önce daha farklı, daha fit, daha zayıf bir vücudum var. Ben o zaman kendimi daha huzurlu ve daha mutlu hissediyordum. O yüzden tekrardan biraz daha kendimi daha mutlu hissetmek adına keto fasting yapıyorum. Yani ketojenik diyet yapıyorum belli bir süre. Bunun sonrasında değişecek zaten. Son 3 günüm. Yarın zaten diyetisyen kontrolüne gideceğim. Siz de geleceksiniz benimle zaten, göreceksiniz. Hani neler beklediğini beni bilmiyorum. Belki de hiç kilo veremedim, onu da bilmiyorum. Yani dediğim gibi kendimi mutlu hissettiğim kiloma kavuşmak için aslında bunu yapıyorum. Rakamlarla bir derdim yok zaten ama aynada kendimi şu an bile daha farklı, daha mutlu görüyorum, daha mutlu hissediyorum. O yüzden keto fasting. Akşam yemeğim, mutlu son. Gerçekten açlıktan ölüyorum yani. Deli ölüyorum. Lütfü'nün de acıkmış Lütfü. Sadece patates kızartması var onunkinde. Çok acıktım hemen. Gömülüyorum vallahi, gömüldüm. Ay yapsana taklitimi.
Ben onlara baktım, onlar yapmamış. O yüzden yapmayacağım. Ben baktım. Yapmayacağım.
Markete geldik, zeytinimiz falan bitmişti. Şu an ama markette telefon çekmiyor. Lütfü ne yapıyorsun? Aa, kameralara yakalandı şu an. Sizin yerel içkisini size göstermek istiyorum. İçki demişim ya, içeceği. Dıdıdıdım, soda.
PeppiCookie'nin tarifini mi yiyorsun diyorlar, gene şişkosun diyorlar ama nasıl oluyor o iş?
İşte bilmiyorum ne yapmamız lazım.
Ben PeppiCookie'nin tarifini yiyorum.
Ama üstünde başka bir şeyler, yanlış bir şeyler var burada.
Yok, yemiyorum başka bir şey. Yani PeppiCookie'nin tarifini yiyip tontiş diyorsunuz bana.
Hı hı. Hı.
Ama ben PeppiCookie'nin tarifiyle şişko olmadım zaten.
Yani sonuç olarak.
Ya ben evlendiğimde de şişkoydum zaten. Evet, bunda tekerleği yamuk.
Aynen gidip Lütfü'nü seçti arabaya bak. Günaydın herkese, günaydın. Bugün artık 3. gün ve şu an az önce yataktan kalktım. Yani nasıl göründüğüme dair hiçbir fikrim yok. Kahvemi yaptım, hemen kahve içiyorum. Dün en son sizle marketteydik. Sonra eve geldik. Ben biraz telefonla uğraştım. Sonra aldıklarımızı falan yerleştirdim. Sonra zaten yattım, saat 10.30-11 falan olmuştu. Öyle dün sizden sonra çok bir şey yapmadık yani. Yine size zaten birlikte olacağız. Günaydın. Bugün artık yemeğimi yanımda götürüyorum. Bugün yoğun bir gün olacak. Zaten ne yediğimi sizlere gösteriyor olurum. Hastanedeyim şu an. Diyetisyen kontrolüne geldim. Şimdi tartılacağım. Gerçekten heyecan dorukta. Ama doluymuş orası. Tartı zamanı. Yalnız kilom bir önceki geldiğimden fazla çıktı. Büyük ihtimal regle olduğum için ondan kaynaklı ödem var üzerimde. Şimdi detaylı olarak inceleyeceğiz zaten. Siz de göreceksiniz. Geçen geldiğimde 57.1, şu an 58.5 falan çıktı. Ben şoktayım yani, nasıl böyle oldu? Hiçbir fikrim yok. Hep beraber şimdi diyetisyene iniyoruz. Evet, şimdi bakıyoruz şu an. Heyecanlı bekleyiş. Yağ kas oranım ne durumda? Gerçekten hiçbir fikrim yok. 1 kilo kas mı artmış?
Evet, kazanmışsın.
Aa.
300 gram ödem. Anabolik çalışmışız. Çok güzel. Kasın artmış. Bu güzel bir şey de hani ağırlık çalışma. Düşük ağırlık çok set girebilirsin.
O zaman şimdi spora gideceğim, öyle söyleyeyim ona.
Öyle yap. Yani niye sen o izometrik
Onur duy bunları. 1,5 kilo kasım oldu falan. Yani şaka gibi. Lütfü diyor ki ben gel gitmeyeceğim. Tatile zaten ben istediğimi yiyeceğim dedi bu arada. <laughs> İspiyonluyor. Onun dışında böyle çok aşırı bir şey yer miyim bilmiyorum.
Yok yok, güzel sonuç güzel.
Ben yemem ya. Yalnız nasıl 1,5 kilo kas arttırmışım. Onur gerçekten inanamıyorum sana ya. Sonuçlar inanılmaz şaşırtıcı yani gerçekten. Ya kilom neredeyse aynı gibi ama 1,5 kilo kas almışım ya. 1,5 kilo kas ve 3 yaş gençleşmişim bir haftada. <laughs> Gerçekten inanamıyorum. Şaka gibi bir durum. Ben şoklar içerisindeyim şu an. Ölüyorum şu an.
Hadi, hadi devam.
1,5 kilo kası bana nasıl aldırdın Onur? <laughs> 3 yaş gençleşmişim.
3 yaş. Süper.
Ölüyorum.
İnanılmaz güzel bir rakam.
O zaman spor devam.
Sence nasıl?
Bunu çalışarak
Bilmiyorum nasıl yaptık. Çalışınca oluyor mu?
çalışınca oluyor.
Hadi devam o zaman. Spor sonu şu halime bakın. Aşırı domates.
Oo, bitirdin, bitirdin. Bravo, bravo.
Oho! Boşuna 1,5 kilo kas almadık be.
Tebrik ediyorum.
Woohoo! Abone olup yanındaki zili açarsanız çok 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 mutlu olurum. Bu hayattaki en değerli şey sizsiniz. Spor sonrası öğünüm de bu. Çökelekli yumurta, zeytin, ceviz falan var burada. Salatalığım var bir de çantamda, onları yiyeceğim. Şu an 500 gram ödem 1,5 yağ kütlesiyle geçen hafta 57,5 iken şu an 58 kilo oldum. Yani kas kütlem arttı ve daha fit 22 yaşına indim. Öncesinde metabolik yaşım 25'ti. 3 yaş gençleştim. Şu an görünüşüm önceki görünüşüme göre çok daha fit. Gerçekten kendimi daha mutlu hissediyorum. Aslında sayılar için değil, ben sadece aynada kendimi daha mutlu hissetmek için bu yola girdim zaten. Bunu en başından beri söylüyorum. Kendimi mutlu hissetmek istiyorum. Yani kilonun, hani miktarların, rakamın bence çok önemi yok. Ben kendimi mutlu hissetmek istiyorum. Ve girdiğim yolun doğru yol olduğunu hissediyorum en başında. Bu çok önemli bir şey. Sizin için doğru yol bu mu olur bilmiyorum. Belki bitkisel beslenmede siz kendi yolunuzu bulacaksınız. Ona da bir şey diyemem. Tabii ki herkesin vücudu farklı. Ama benim doğru yolum bu. Ben bunu böyle hissediyorum. Güzel bir 3 hafta geçti. Şu an yeni beslenme programımda ketojenik değil, biraz daha meyve ve yoğurt girdi. Yani onu da söyleyeyim size. Sabah kahvaltımı normal yumurta falan yapacağım. Bir de tatil var benim önümde şu an. Onun için de biraz daha farklı bir beslenme programı yaptık. Şimdi ketodan çıkıyorum. Aslında intermittent fasting'den de çünkü ben 9-10 gibi normal kahvaltımı yapacağım. Yumurta, peynir, işte yeşillikler falan. Sonrasında öğle yemeği yerine yoğurt ve böyle berili, işte yaban mersin, işte ahududulu, böyle biraz daha hafif meyveli yoğurt yiyeceğim. İşte ceviz, meyve, yoğurt gibi. Akşam yemeği yine tavuk, somon veya işte balık veya işte et, salata, bir de mezeler eklendi. Önceden mezeler yoktu mesela. Hani bu şekilde bir esnetilmiş bir diyet programı hazırladık bu hafta içerisinde. Ve spora yine devam edeceğim. Tatile gitsem de ben zaten orada yine yogamı falan yapıyor olurum zaten. Böyle bir 3 hafta geçti ve nasıl hissettiğimi soracak olursanız tekrardan söyleyeyim. Çok rahatlamış, çok daha fit, çok daha dinç hissediyorum. Yani hislerimi bu şekilde size yorumlamak benim için çok mutluluk verici. Umarım siz de kendi beslenme tarzınızı bulursunuz. Kendi mutlu hissiyatınıza kavuşursunuz. Ben tabii ki her zaman ketojenik beslenmeyeceğim. Bu benim için bir süreç. Ben daima kendimi daha iyi hissetmek için Bir arayışlar içerisindeyim ve şu an bir kendimi iyi hissedeyim. Sonrasında zaten normal düzenle her şeyden azar azar yemeye devam edeceğim. Ama biraz daha kendime gelmem lazım öyle. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hayatıma ortak olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Vlogların, videoların devamı tabii ki de gelecek. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalıma abone olup yanındaki zili de açarsanız dünyanın en mutlu insanı olurum. Size kocaman, kocaman, kocaman öpücükler. İyi ki varsınız. Bye bye. Bye bye.